Survivor'da bu haftanın son elenme adayları kimler oldu? Üçüncü ve dördüncü elenme adayları. Survivor'da toplanılan acil durum konseyi. Tüm düellolar iptal. Peki ama neden? Survivor'da ortalık karışıyor. Bakın bu haftanın son elenme adayları hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda değişik bir sürece girdik. Ve artık sadece üç tane dokunulmazlık oyunu oynanacak. Ve kaybeden takımdan, yani en az iki kere kaybeden takımdan ise performans birincisi bir kişiyi daha potaya sokacak. Acun Ilıcalı dokunulmazlık oyunlarının sayısını düşürerek şunu amaçladığını söylemişti. Öncelikli olarak her takımdan dörder tane erkek, dörder tane kadın kaldı. Yani bir takım tüm dokunulmazlıkları kaybederse herkes potaya girecek. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor diyerek dokunulmazlık sayısını düşürdü. Ama bu sefer de performans birincisi birisini potaya sokarsa bunun hiçbir anlamı kalmamış oluyor. Yani bu uygulama birazcık saçma. Ve maalesef ki yarışmacıların kaderi artık performans birincisinin elinde. Ve bu hafta ikiden fazla dokunulmazlık oyununu kaybettikleri için dördüncü elenme adayı mavi takımdan çıkacak. Ve üçüncü elenme adayı ise dokunulmazlık oyununu kaybeden takımdan çıkacak. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta üçüncü elenme adayı Sedat, dördüncü elenme adayı ise şok edici bir şekilde potaya girecek olan kişi Batuhan Karacakaya olacaktır. Arkadaşım sence Batuhan Karacakaya potaya girmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.